Şok Market'in 20 Ocak 2026 tarihli hafta fırsatları.
Nihayet Bellin kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız ilk ürünlerimizle başlıyoruz. Listemizin başında dev ekranlar var. Skytech 50 inç 4K Android TV 12.999 lira fiyatıyla geliyor. Eğer biraz daha büyük olsun derseniz 55 inç olan model 15.499 lira. Evini sinema salonuna çevirmek isteyenler içinse devasa 65 inç 4K model 20.999 liradan satışta olacak. Aksesuarlarda ise Philips kalitesi dikkat çekiyor. TAH-2005 kafa bantlı kulaklık 799 lira. Şarj kablosu ihtiyacı olanlar için micro USB kablo 100 lira, Type-C hızlı şarj kablosu ise 199 lira. Çalışma masanız için çok şık bir ürün var. S-Link marka hem fanlı hem kalemlikli dokunmatik LED lamba 799 lira. Gençleri ve teknoloji severleri sevindirecek ürünlerle devam ediyoruz. Piranha'nın RGB ışıklı gaming kulaklığı 429 lira. Nostalji rüzgarları estirecek, içinde 400 oyun bulunan Torima Mini Atari sadece 349 lira. Eğlence bitmiyor. Kidmic karaoke mikrofon 399 lira, video çekenler için K9 yaka mikrofonu 349 lira. Masanızda yer açacak tablet tutucu 149 lira. Bilgisayarınız için şık, ışıklı hoparlör 299 lira. Telefonunuz ısınmasın diye soğutucu fan ise 349 lira. Ayrıca kablosuz kulaklık 249, ışıklı oyuncu faresi 129 lira. Dekoratif sevenler için Mikado telefon tutuculu hoparlör 599 lira ve çok şık çanta şeklinde Cruiser Bluetooth Pickup da 599 liradan raflarda olacak. Çocuklar için dijital yazı tahtasını da 90 liraya alabilirsiniz. Şimdi evinize konfor katacak YUI markalı ürünlere geçelim. Ofiste veya odanızda kullanabileceğiniz dokunmatik ekranlı mini buzdolabı 6199 lira. Formunu korumak isteyenlere YUI akıllı yürüyüş bandı 5499 lira. Mutfaktaki yardımcınız cam hazneli pembe rondo 1299 lira, vücut analizi yapan akıllı baskül ise 399 lira. Temizlikte çağ atlatacak buharlı halı ve koltuk yıkama makinesi 6219 lira fiyatıyla dikkat çekiyor. Kişisel bakım için buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2399 lira, otomatik saç maşası ise 999 lira.
Ve son olarak züccaciye ve oyuncak reyonundayız. Harry Potter hayranları buraya. Başucu sürahisi 149, cam kupa 100 ve siyah seramik kupa 129 lira. Ayrıca Looney Tunes meşrubat bardakları tanesi 59 lira 95 kuruş. Çocuklar için Barbie'nin partneri Ken Bebek 399 lira, Mini DC karakterleri 69 lira 95 kuruş, Disney Prenses bebekleri 449 lira. Star Wars Darth Vader figürü 399 lira ve Hot Wheels enerji pisti seti 999 lira. Evde keyif yaparken giyebileceğiniz figürlü kadın panduflar ise 199 lira. Eğitici, lisanslı yazı tahtası ve puzzle çeşitleri 75'er lira. Son olarak Batman taşıyıcı tır ve büyük spor araba modellerinin her biri 249 liradan satışa sunulacak. Evet sevgili takipçiler, ŞOK Market 17'den 20'ye Ocak kataloğundaki tüm ürünleri sizler için sıraladık. Peki siz bu ürünlerden hangilerini almayı düşünüyorsunuz? Ya da marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda mutlaka belirtin. Hepsini tek tek okuyoruz. Yeni indirim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.